Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'in gününde video çekeceğiz. Konuşan Tom ve arkadaşlarımın dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdiki videomuza geçelim. Bu bununla konuşmak istiyormuş şu kediydi. Tamam, bunlar. Orada konuşana kadar biz de işte tarla ekmiştim arkadaşlar. Büyümüş tarlamız. Şimdi alalım şunları. Birazcık ekelim arkadaşlar. Tamam, biraz sulayalım. Hep bunu suladık arkadaşlar. Biraz bunu sulayalım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada. Reklam çıktığı için özür dilerim bu arada arkadaşlar. Şimdi bu bizi çağırdı. Suluyor orada arkadaşlar. Alabiliriz onu arkadaşlar. Bitti işim. He, buradaki çiçeği şey yapacak. Arkadaşlar ben oyunun malzemelerini bitirdim bütün hepsini. Baktım, hatta göstereyim arkadaşlar. Burası bitmiş. Şimdi bitmiş burası. Şu anda burası bitmiş. Şu anda burası bitmiş. Sonra burası bitmiş. Tamam, bitmiş arkadaşlar. Sonra sonra boş boş konuşuyor diyorsunuz. Şimdi o teleskopa bakarken biz de oyun oynayalım. Teleskopunu arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi o şeyi arayacağım, şunları. Tamam, bu mu? Yok değilmiş şu an. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Dur. Video bittiği için şuradan bir çıkalım. Şunu bir alalım. Yanlış yere gittim. Arkadaşlar. Şimdi kutumuz var mı diye bakıyorum. Videomuz burada bitti arkadaşlar.